2 Temmuz 1897'de Guglielmo Marconi tüm dünyayı değiştirecek icadın, radyonun patentini aldı. Okul kitapları onun radyonun babası olduğunu yazar. Ancak gerçeğin çarpıtıldığına dair güçlü kanıtlar tarihin yeniden değerlendirilmesi gerektiğini söylüyor. Marconi zeki bir girişimci ve pazarlamacıydı. Var olan fikirleri geliştirip kablosuz sinyalleri okyanus ötesine göndermeyi başaran ilk kişi de oydu. Güçlü finansal destekçileri sayesinde kısa sürede tüm dünyanın tanıdığı bir isim oldu. Ama sahnenin arkasında zamanının ötesinde yaşayan bir başka dahi vardı: Nikola Tesla. Tesla, radyo yayınını mümkün kılan temel teknolojileri, yani rezonans devrelerini ve meşhur Tesla bobinlerini Marconi'den yıllar önce icat edip patentlemişti bile. Aslında Marconi'nin patent başvurusu Tesla'nın çalışmalarıyla olan ezici benzerlik yüzünden Amerika'da ilk başta reddedilmişti. Ancak güçlü destekçileri ve bitmek bilmeyen ısrarı sayesinde Marconi sonunda patenti almayı başardı ve 1909'da bu icat için Nobel Fizik Ödülünü bile kazandı. Tesla ise ömrünün sonuna kadar bu haksızlığa karşı hukuk mücadelesi verdi. Bir yanda şöhretin ve paranın tadını çıkaran Marconi, diğer yanda hakkı yenen ve unutulmaya terk edilen Tesla vardı. Tarih kazananları yazar derler. Ama daha önce de değindiğimiz gibi gerçeğin er ya da geç ortaya çıkmak gibi bir huyu da vardır. Tesla'nın yoksulluk içinde ölümünden sadece birkaç ay sonra 1943 yılında Amerika Birleşik Devletleri Yüksek Mahkemesi Marconi'nin temel radyo patentlerini geçersiz kıldı ve teknolojinin asıl öncüsünün Tesla olduğuna hükmetti. Evet, radyoyu dünyaya bir ürün olarak tanıtan ve popülerleştiren Marconi'ydi. Ama onu mümkün kılan o ilahi kıvılcımın sahibi Nikola Tesla'dan başkası değildi. Yarın görüşmek üzere.